Tekrar videoya geçiyorum. Mesela dedik biz burada ne dedik? Bak. Burada 2 amperdir değil mi? 2 amper. 2 amper. 2 amper. 2 amper. 12 volt. Transformers 12 volt Transformers olsun. Hani burada 1, 2, 3 DC. Mesela AC. Mesela DC'lerde mesela 2 amper DC'lerde mesela burada şu tel kalınlığı nedir? Mesela şu 2 wattlık bir dirençtir. Peki biz bunu şu tel kalınlığında mesela desen şu tel kalınlığında sardığınızda ne kadar sarabilirsiniz? Mesela giriş burada toplam demir 2 amper, 2 amper değil. Mesela 2 amper yazdım ben burada. Şu 2 166 miliamperdir. Ama şu tel 2 watt'tır. Yani 2 watt şu tel kalınlığında bobin tel saracaksınız. Ama ne kadardır? 111. Yok, 111 değil. Şimdi geçen sefer dedim ya 111 santimetre. 111 santimetre 1,5 volt, 1,5 volttur. 1,5 volt temsil ediyor. Ki ben en son mesela trafoyu soymuştum DC'sini. 8 metre 87 santimetre. Adam şey de yapabilir mesela. Kalın tel, kısa tel de yapmış olabilir. Yani bunu anlamak işte tartı lazım, o lazım, bu lazım. Neyse ben genelde bunlara bakıyorum. Şu kalın tel. Yani 2 wattlık bir direnç teli. Ayağına baktığınız zaman şu kalınlıkta iki tel sarıyorsunuz. Bobin teli gram cinsindedir. Yani gram cinsin bobin teli seçmeniz lazım. Eğer gram cinsi kafanız ermezse şu dirençlerin ayaklarına bak. 2 wattlık, 1 wattlık, 3 wattlık, 4 wattlık, 5 wattlık direnç ayaklarına bakabilirsiniz. Kalınlığı neyse bu böyledir. Böyle bobin seçeceksiniz. Ondan sonra <clears throat> sarma işlemine geldiğinizde bobini uzatmanız lazım mesela. 1 metre, 1,5 metre.
kısımlarında böyle oyuk açmanız lazım ve multimetreyi ölçmeniz lazım. Şu kademede 1 ohm 1 volt karşılık verir. Yani teller fark etmez. Uzun kısa teller fark etmez. Mesela ince tel de 1 volt, metrelik 1 volt 1 ohm'dur. Yani 1 metre demiyorum. Bak, 1 metre demiyorum. Onu işaretlemeniz lazım. Mesela ince bir tel en son ne kadar bulmuştum? Mesela 1,5 volt desek, 1,5 volt desek, 1,5 volt desek, 1,5 volt desek, 8 metre 87 santimetre. Neyse, bunu daha önce siz tekrar bu konuda hakkında bilgi vereceğim ileriki videomda. Neyse, gelelim şu bilgimize. Yani şimdi şu 2 wattlıktır. 2 wattlık şu tel kalınlığında mesela bobin kestiğinizde bobiniz şu uçlardan bakabilirsiniz. Şu ohm kademesinden 1 ohm 1 volta karşılıktır. Yani 12 ohm dediğinizde 12 volt. İşte oradan bobini kesip ama şu kalınlıkta olacak. Ve aynı zamanda o kestiğiniz uzunlukta bobini tekrar iki kat kalınlığını seçerek bir kat da uzunluğunu bir kat da o uzunluk kısaltabilirsiniz mesela. İşte dedim ya, DC bölümünde kısa tel bu yüzden sarıyorlar. Mesela hani çoğu forumlarda çıkıyor adam böyle sarıyor böyle bobini. Kısa sarıyor, kalın sarıyor. Bazıları böyle uçları 10 tane, 20 tane, 30 tane böyle teli birbirine üst üste atıp böyle sarıyor. İşte o DC bölümdür yani. O ne kadar kalın kalın olursa o kadar kısa tel takıyor. Ne kadar kalın olursa o kadar kısa tel. Bu yüzden üst üste koyup bir iki turlayıp ondan sonra direkt böyle buralara kaynak yapıyor. Lehim yapıyor. Meselesi o. Mesela desek 2 watt desek 2 watt sararsınız böyle. Şuraya, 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 şuraya 6 ohm, 6 ohm sarıyorsunuz. Şuraya 6 ohm sarıyorsunuz. 6 artı 6 6 eşittir 6 eşittir 12. 12 ohm.
Eşittir 12 ohm yapıyor. 12 ohm eşittir 12. 12 volt. 12 volttur. Dediğim şey o. Yani böyle yapabiliyorsunuz. Bunu da yani bu bilgileri kimse kimseye vermiyor. Hani ben şey yapmıyorum yani ben takmıyorum kafaya gene nesi var nesi yok. Tamiratta da öyleyim. Hepsini böyle sıralıyorum yani bildiklerimi söylüyorum. Ve söyleyeceğim de. Neyse videom bu kadar. Tekrar mesela 6 dakikam geçti. Yani sık sık video atarım.